Merhaba değerli arkadaşlar, yeni bir eğitim videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde e, ya da formülünü yapmaya çalışalım. Ders e, sekiz ve dokuz. Bunu yeni bir e, bu dersin yeni bir sayfa açmayalım. Devam edelim arkadaşlar. Evet, şöyle bir aynı şekilde bir tablo oluşturalım. Bu tablomuzda yatay geçiş şartları. Yatay geçiş şartları olsun. Ben şunları şöyle aynen alayım. Kopyala. Yapıştır. Ee, evet. <clears throat> Alttan ders bir tane olabilir. Devamsızlık bir. Not ortalaması seksen beş. üç tane şartımız var değerli arkadaşlar yatay geçişte. Ee, onur belgesini biz V ile yapmıştık. Şuraya da yatay geçişle e, bilgi verelim tabloda. Yatay geçiş diyelim. Geçiş bilgisi. Yatay geçiş bilgisi. Aslında buradaki formülü aynısını aldım arkadaşlar. Bakın, kopyaladım ve aynısını aldım. Hemen bakalım nasıl olduğunu çift tıkladım. Biz sadece burada ya da burada ufak bir değişiklik yaptık ya da şöyle yapalım. E, yatay geçiş için e, öğrencinin devamsızlık oranı e, şu hücreyi alacağım. Yani kaçıncı sıra? on yedi. Yine aynı sütunda C on yedi. C on yedi. C on yedi. E, alttan dersi de e, aynı şekilde D on yedinci satırda. Tam denk gelmiş. Şöyle yapalım. Şuraya da geldim. Yapabilir yazalım. Yapabilir. Yapamaz. Şuraya da pardon yapamaz. Yapamaz. Enter. Şurayı şöyle ortalayalım arkadaşlar. Hemen formüle bakalım. Hatta şunu aşağı doğru çoğaltın. Tabii biz her seferinde e, şu on yedi on yedi Enter on yedi pardon on yedi şurayı da D on yedi, C on yedi. Şunu da değiştirelim. on yedi. Aslında sabitleseydik iyiydi. Artık bir dahaki derste onu sabitleyelim arkadaşlar. Böyle uğraşmayalım. Hem zaman kaybı olmasın. on yedi on yedi. Enter. Şöyle göz, göz gezdirelim. Çift tıkladım. C on yedi, D on yedi. Bakın hepsine C on yedi, D on yedi, C on yedi, D on yedi. Hepsi yapabilirmiş değerli arkadaşlar. Çünkü e, onur belgesi yapamazmış. Hayda. Şöyle yapalım. Sıfıra eşit. Evet, sıfıra eşit. Ee, aslında onu da yapması gerekir. Çünkü şey yapalım. Biz not ortalaması ve devamsızlığa da bakabiliriz. Gerçi şu şeyleri değiştireceğim. Matematiksel ifadeleri yerini değiştirebilirim aslında. Bir bakalım niye devam, yatay geçiş yapılmaz, ona bakalım. Elimizdeki şartların bir tanesi tutması yeterli aslında. E yedi, E yedi sıfır, C yedi, e, pardon C on yedi, E yedi. Tabi devamsızlık oranı büyük olması gerekiyormuş. Bunu şöyle yapalım. Küçük işaretini. Tabi devamsızlık şartı bir. Ya bu birden küçük olacak ya da bire eşit olacak. Enter. Bu da şu anda düzeldi. Ufak bir değişiklikle devamsızlık oranı büyük olmasın. Bakın şu işareti değiştireyim arkadaşlar. Şöyle Enter. Tekrar şu üstteki ikinci şarta bakalım. F dört. F dört neresi? Şurası. Ama tabii biz F dörde bakmayalım. Biz F dört yerine değerli arkadaşlar devamsızlık, öğrencinin devamsızlık durumu. Şöyle yapalım biz. Şuraya bir tane daha ekleyelim. Öğrencilerin ha, devamsızlığını yazmışız buraya. Pardon. Şimdi ortalamasına baksın. Şuraya bakacak aslında. Ee, evet. Aslında oraya bakacak. Hemen toparlayalım dersi.
Keşke elle yazsaydık. Hani biraz kafamız karıştı. Şurası D. Yani arkadaşlar şu F dört yerine de şuraya bakacağım. Şimdi oldu. D dört küçük değil, büyük. Bunu düzeltelim. Eşit veya büyük. E dört küçük olabilir. Değil mi? E dört küçük olabilir. D on yediden veya eşit olabilir. Enter. Şimdi oldu. Bunu çoğaltabiliriz. Bunu silelim arkadaşlar, kafamız karışmasın. Şimdi öğrencinin devamsızlık oranı iki diyelim. Enter. Bakın bir şey değişmedi. Çift tıkladım. Ee, öğrencinin E dört devamsızlık oranı küçük mü? E, D on yediden D on yediden. Bunları da bir yana kaydıralım arkadaşlar. Ortalama D D on yedide. Şurası da C on yedi. Enter yapamaz. Ee, devamsızlık oranını bir yapalım. Yapabilir. Ama ortalaması e, seksen beşten büyük olması gerekiyor. Çift tıklayalım. D dört büyük mü B on yediden? He, iki şart doğru değildi. Bir şart doğru olması yeterli değerli arkadaşlar. V veya da böyle bir şartımız var. Evet. V ile yaptık. Şartların tümü doğru olması gerekiyor. Bu da ya da ile yaptık. Ya da ile yaptık. Ya da da örneğin iki tane şartımız vardı. Bir tanesini sağlaması yeterliydi. Şöyle yapalım. Hatta şöyle geldim ben şu formülü Kontrol C dedim. Pardon. Kontrol Z ile geri aldım. Şuraya V ile yapıştırdım. Başına bir boşluk verdim. Bunu formül olarak değil, metin olarak aldım. Yani arkadaşlar şu onur belgesine de aynı şekilde. Bir saniye. Şöyle seçeyim. Kontrol C. Örneğin o ortalama onur belgesi olması için doksan ortalaması. Enter. Bakın onur belgesi oldu. Ee, her ikisinde altmış, devamsızlık oranı iki. Bakın bu sefer yatay geçiş durumu da olmadı. Kontrol V dedim. Enter. Formülleri de burada her ikisinde de verelim arkadaşlar.
Hem ve fonksiyonunu hem e, ya da fonksiyonunu e, ne yapmış olduk? Burada bir örnekte karşılaştırmış olduk. Tabii ufak tefek hatalarımız çıktı değerli arkadaşlar. Önemli olan bunları düzeltmek. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler değerli arkadaşlar. Ufak tefek hatalarımız oldu. E, artık kusura bakmayın. E, şimdiden e, özür dileriz değerli arkadaşlar. E, dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.